Şu an için nargile satışlarımız bizim çok güzeldir. Hani bilenlere tavsiye ediyoruz, anlatıyoruz nasıl yapabileceğini. Çoğu turistler bilmiyor, gösteriyoruz. Burada yakıyoruz, içitiyoruz. Hani o şekilde de nargile de yardımcı olabiliyoruz diyebilirim.
Peki neden kale içi? Neden kale içini tercih ediyorsunuz?
Kale içi,
Sizi burada cezbeden ne oluyor?
şöyle söyleyeyim, buraya her yerden insanlar geliyor. Hani Alanya, Kemer, Side, işte fark etmiyor. Herkes geldiği için hani kale içi Antalya'ya gelip de uğramayan kimse yok. O yüzden kale içi.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İsim?
Tamer.
Tamer Bey, ne işle meşgulüz?
Ben de hediyelik eşya satışıyla uğraşıyorum.
Hediyelik eşya satıyorsunuz. Şu anda Antalya'dayız. Antalya'nın neresindeyiz?
Antalya Yat Limanı kale içindeyiz.
Kale içindeyiz. Peki biraz bize kale içinden bahseder misiniz?
Kale içinden nasıl bahsedelim? Şu anda yüksek sezondayız ama gördüğünüz gibi bütün esnaf oturuyor, telefonla oynuyor.
İşler iyi değil mi?
İyi, işler iyi değil, kesinlikle iyi değil. Cadde boş, kimse yok. Öyle yani şu anda sezon açıkçası kötü gidiyor yani sezon.
Anlıyorum. Peki siz neden kale için tercih ettiniz?
Şimdi bu sezon için öyle ama geçtiğimiz sezonlarda iyiydi ama son 3 yıldır 4 yıldır bir turizmde düşüklük olduğu için. Biz 10-12 yıldır buradayız.
Evet.
Onun için de terk edemedik de hala buradayız.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.